İyi akşamlar. Bu akşam size çok kısa olarak yeni çıkan bir yayını, çok hoş, çok güzel bir kitabı, yani çok hoş, çok güzel bir kitapla kastettiğim, çok ince işlenmiş bir yayını, çok iyi bir yayını tanıtacağım. Bu yayın Berliner Turfan Text, yani Berlin Turfan Metinleri dizisinin ellinci kitabı. Bu arada demek ki bu diziden elliye yakın kitap çıkmış. Kitabımız burada. Resminde görüyorsunuz ekranda. Bu dizi bin dokuz yüz yetmiş yetmiş birlerde eski adıyla Doğu Almanya veya Demokratik Alman Cumhuriyeti. Dolayısıyla elli iki yıl önce e, başlamış bir dizi, kitap dizisi. Türkische Turfan Texte, yani Türkçe Turfan Metinleri dizisinin bir tür yerine e, başlamış bir kitap dizisiydi. Bakayım. Evet. Dizinin ilk kitabı burada. Ee, dizinin ilk kitabı bu imiş. Ee, Eski Doğu'nun Tarihi ve Kültürü üzerine yazılar, kitaplar. Berliner Turfan Texte eins, Berlin Turfan Metinleri bir. İlk kitap, ilk kitabın yazarlarından birisi Peter Sieme. Şu anki ellinci kitabın yazarlarından birisi yine Peter Sieme. Daha önce Doğu Almanya'da çıkan bir kitap dizisiydi. Şimdi Brepols, Turnhout, Belçika'daki bir yayın evince sürdürülüyor ama yine e, Berlin'de Turfan Akademisi'nde hazırlanan çalışmalar veya onlarla birlikte çalışan yazarların hepsi orada hazırlanmıyor bu kitaplar. Bu dizinin e, çıkan kitapların çoğu eski Uygurca. Ben bunların bir listesini, kısa tanıtımını veya listesini Belleten'de Türk Dili Araştırmaları Yılı Belleten T D K orada belirtmiştim. Kitabımda da yer verdim. Köktürkçe ve Eski Uygurca dersleri kitabımda da var. İnternetten de bulunabilir bütün bu kitap listesi. Şu anda ellinci kitaba gelmiş. Bu ellinci kitap George Kara, Peter Sieme ve Lilia Tuguşeva birlikte hazırlamışlar. Daha doğrusu birlikte başlamışlar. Kara Hoca'yı birkaç ay önce kaybettik. Yani vefatından birkaç gün öncesine kadar, burada birazdan okuyacağız, müsveddelere girişe değinmiş hoca, ilgilenmiş. Tuguşeva Hanım'ı ise birkaç yıl önce kaybettik. Tuguşeva Hanım Petersburg'da çalışıyordu, kazandı.
Üçünün, üç hocamızın ortak çalışması. Ee, Peter Sieme Hoca'dan bir ne kadar? on gün kadar önce Berlin'de ya da iki hafta önce Berlin'de görüştüğümüzde kitabı aldım. Çok mutlu oldum. <laughs> E, kitap çıktıktan hemen sonra, yani postaya verse yayın evi bu kadar hızlı gelemez, ulaşmış oldu. Kitabımızın adı Avalokiteśvara Sutra. Ee, yukarıda tabii çoğul, plural. Avalokiteśvara Sutras. Avalokiteśvara Sutraları kitabın tam başlığı bu. Ee, Turfan ve Dunhuan'dan bulunan fragmanlara göre eski Uygurca metnin çevirisi ve bu çevirinin yayını. Niçin Turfan ve Dunhuan? Çünkü Almanya'daki metinler Turfan'dan bulunma. Yani bugünkü Uygur bölgesinin Turfan şehrine yakın e, Budist e, bölgelerden, Budist tapınaklardan bulunmuş bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmi arası. Dunhuan ise Rus arkeologların araştırmasıyla ortaya çıkartılmış yazmaları içerir. Yani bu yazmada tabii orada Fransızlar da çalıştı, İngilizler de çalıştı. E, Avalokiteshvara'nın e, Dunhuan parçaları ise Rusya'da, yani Saint Petersburg'daymış. Dolayısıyla Tuguşeva Hoca'yla da işbirliği içerisinde bulunmuşlar. Birlikte çalışmışlar. E, biraz buradan girişe bakalım. Girişten bakarız. Giriş, girişte zaten kısaca bu çalışmanın tarihi ele alınır. E, bayağı eskiye gider. E, Petersburg'daki Yazmalar Enstitüsü ile birlikte çalışıldığı burada yukarıda anlatılır. Tuguşeva Hanım'ın burada görüyorsunuz beş Juni, Juli, beş Haziran'da vefat etmiş hoca. iki yıl önce. Ben buna çok kısa değinmiştim hoca vefat ettikten sonra. Ee, başka aşağılarda dikkate çeken noktalar var. Hmm, hazırlayanlar değişik konularda destek aldıkları, yardım aldıkları hocalara teşekkür ederler. Ee, bu giriş yazın, daha doğrusu baharın, baharda hazırlanmış. Hoca vefat ettikten sonra Sima hocamız küçük bir ilave daha bulunmuş. İlave de daha olmuş bu sonuca. Kitabımıza geçelim. Ha, kitapta <coughs> vaktim oldukça, ilgilenen oldukça parça parça okuyacağım. Yani Berlin'e gelip burada okuyacak öğrenci pek yok. Kimse bu saatte kalmaz. Ders saati dışında da metin okuyalım diyen, gelen giden yok. Hiç olmazsa ben buradan ilgilenen olursa parça parça okurum.
E, bu üst tarafta mesela e, numara var. Bu numara neyi gösteriyor? Yazmanın Berlin'deki numarasını. U iki yüz yirmi altı. U iki yüz yirmi altı numaralı yazma. Tek sayfayı varak imiş. Bunun ön yüzü, arka yüzü var. Recto verso diye aktarıl, e, ayırt edilmiş. Bu her zaman belli olmayabiliyor. Ama üstte eğer sayfa numarası yerine bir yazı varsa oradan daha kolay anlaşılabiliyor. E, Çince paralel metne de bakılıp, buradan Taisho Tripitaka'dan bakılmış. Bu kısmın neye ait olduğu tam net ortaya konuyor. O halde bu kitabın birinci bölümünün dördüncü varağıymış. Burada dört yazılması da e, içeriye devam eden diğer e, <coughs> fragmanlara, parçalara göre bunun tam sayfa sayısı baştınkı birinci, birinci e, bölüm, dördüncü varak, patır. E, burada sayfa varak yerine kullanılan sözlerden birisi. Mesela böyle bir şeyde ihtiyacımız olduğunda neye bakacağız? Şu an elimizde bütün Uygurca kelimeleri işleyen Jens Wilkins'ın sözlüğü var. Bütün olarak patır bakalım. Bu en çok e, ben bunu harcanan yapılan çevirilerde hatırlıyorum. Varak sayfa yerine kullanılır. E, folyo, blat diye çevrilmiş. Biz bunu Türkçe'ye varak, yaprak diye çeviririz. Soğutça patr veya Sanskritçe pattıra sözünün yerine dördüncü varak. Bu sayfanın üstünde küçük bir harfle yazılır. Mesela bu birinci varağı okuyacak olsak, Öngiki tınlıklar inçip mahapoştik atlık luhanı olarda erklik uluk erti. Çünkü böyle başlıyor. Buraya bir tanesini koydum. Bu nasıl bir yazmaymış? Yazmamızı görebiliriz. Berlin'de korunan fragman buymuş. Fragmanımız böyle. Tekrar yukarıya gelelim. E, fragmanı daha iyi anlayabilmek için. Burada sadece P, T, R okunabiliyormuş. Ön iki tınlıklar. D, E, ön iki tınlıklar. Buraya bakacak olursak. E, ha, bu değil. Bir altta pardon. Evet, burada daha iyi görüyoruz. D, D, E burada. D, E, ön iki tınlıklar. Bu demek ki bir parça böyleymiş. Diğer bir parça böyleymiş. Bu iki parça bir araya getirilmiş. Aynı sayfa birleştirilmiş. Bunlar iki cam arasında konuyor Berlin'de. Ee, U iki yüz altmış altı, şey iki yüz yirmi altı. Demek ki bu kısım Berlin'deymiş.
E, birleştirilmiş. İki ayrı parça bir araya getirilmiş. Şu altta mesela küçük bir T iki rak, T iki göreceksiniz. T iki. İkinci Turfan Seferi demek. Çünkü bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz yirmi arasında yaklaşık yirmi yıllık sürede dört defa gidilmiş Turfan bölgesine. O dönemden hmm, ziyaretlerden ikincisine aitmiş bu. Peki tekrar diğer sayfaya geçelim. Aslında burasıymış şu an ilk okuduğumuz kısım buradaymış. Tınlıklar. Şu biraz daha yukarıya çıkacak belki. Metne gerekirse metni de okuyabiliriz. Mesela önkü, öteki, başkaki, başka, diğer. Ben bu önkü kelimesini çok hatırlamıyordum. Kontrol ettim. Bir e, bu konuşmayı yapmadan önce. Gerçekten de nadir kelimelerden birisiymiş. Aynı satırda geçen mahapoştik de öyle. Bunu da tanımıyorum dedim. Evet, bu kelime de nadir kelimelerden birisiymiş. Ee, öni başka demek. Önki başkaki gibi. Diğeri, diğer, başka. Mahapoştik herhalde Uygurların türettiği bir Sanskritçe kelimeymiş. Tam böyle normal Sanskritçe'de olmayan bir kelime eğer yanlış hatırlamıyorsam. Mahapoştik. Ee, Sanskritçesi Mahapauştika demekmiş. Ee, Mahapauştika sözünden geliyormuş. Ee, Mahapoştik adlı Luhanı. Luhanı, Lu ejderha. Bunu birçok insan artık biliyor. Ejderhalar Kralı. Mahapoştik adlı ejderhalar kralı. Onlar da erklik uluk erti. Ha, Mahapoştik adlı ejderha kralı, kralı onlardan güçlü, büyük idi. Erklik bugün Türkçe'de yeni bir sözcük olarak kullanılıyor, tanınıyor ya. Erk, güç, kuvvet. İşte bu. Uluk erti büyük idi, yüceydi. Fırsat olduğunda bu metinlerden okumak isterim, ilgilenen olursa. Mesela Tengri kızları, inçip, uru közlük Tengri kızı, uru közlük, erkek gözü Tanrı kızı gibi ilah, ilahe. Ee, başka neler vardı? Mesela yavaş vahşikler, sakin, e, yumuşak ruhlar gibi. Taloydaki, ügüzdeki, yül yudaktaki, ögentteki vahşikler. Denizdeki, ırmaktaki, deredeki, e, e, evet, yül, ögen, dere, pınar, pınardaki ruhlar. Dahası içki otları küzetçi vahşikler. İçki ot, bu yanlış hatırlamıyorsam Ee, çok önce bu resmi çekip buraya koydum. Ot ilaç, içilecek ilaç yerine kullanılan bir sözcükmüş. Başka ne vardı aşağıda ilgimi çekti? Ev bark gözetçi vahşikler. Ev, evi barkı gözetleyecek yani koruyacak ruhlar. Su tengrisi, su tanrısı, yer tengrisi, rüzgar tanrısı, rüzgar ilahlar, toprak tengrisi, tağ ış tengrisi. Tağ ış, bu ış bizim yış kelimesinin bir başka versiyonu olabilir denmiş. Bunları nereden anlıyorum ben kendim? Bilmiyorum, çalışmadım bunu. Burada ha güzel, çok güzel görebilirsiniz. Öngi, andere, verschiedene ve Çince dengi burada verilmiş. Veya burada ruhlar demiştim. Bunlar Çince şen, Geist karşılığı kullanmış. Yavaş vahşikler. Bunları buradan görebilirsiniz. Başka okuduğumuz, değindiğimiz ha içki ot. Bu Yao Cao, Medizin, Heilkraut, ilaç yerine kullanılıyormuş. Ee, ha bu eserin düzeni bu. Bir sayfada e, transkripsiyonlu metin, altında varsa Çince paraleli ve notları, sağ tarafta da tam bütün Almanca çevirisi. E, burası sol taraf, sol taraf, üstte transkripsiyonlu metin, altta e, notlar, sağ sayfada da Almanca çevirisi var. E, metin. Yani bütün kitap bu şekilde gidiyor. Kitapta başka neler var? Bu metin, çeviri, notlar aynı her sayfa içerisinde. E, sonda bu sondan almadım. Ben verilen numaraya göre e, Berlin Brandenburg Akademi der Wissenschaften oranın sayfasından buldum. Turfan sayfasından. Ama orada olmayan fragmanlar kitabın sonunda var. Çok temiz, çok güzel basılmış. Ve bir adet de renkli fragman var en sonunda. Bu şekilde görebiliriz. Bunlar üç ayrı yere dağılmış bu fragmanlar. Berlin Brandenburg Akademisi Turfan Araştırmaları Merkezi'nde. Yine bir kısmı Berlin'deki eski adıyla Museum für Indische Kunst, yeni adıyla Museum für Asiatische Kunst, yeni adıyla Asya Sanatları Müzesi. E, o da Doğu Berlin'e taşındı. Avrupa Forumu mu deniyordu. İşte orada çok güzel e, Turfan'dan gelen buluntular. O müzede görebilirsiniz. Yeni bir e, sergi hazırlanmış. Ben tekrar gideceğim. Çok az kısa görebildim.
Kitabımızın başına gelelim. Uzun bir kaynakça var, uzun bir giriş var, çevirmen var, çevirmene değiniliyor. Mesela bu çevirmen ne değinilirken Şinkoşeli düşünülmüş. Şinkoşeli'ye değinilmiş. Şinkoşeli'nin eskiden üç çevirisi var diyebilirdik. Sonra dört olduğu çıktı. Ee, Kasai Hanım'a göre, Yukiyo Kasai Hanım'a göre ona yakın çeviri varmış. Bundan dolayı Şinkoşeli'ye değinilmiş. Şinkoşeli kimdir? Bir Uygur mudur? Bir Çinli midir? Hatta benim hocam Röhrbon'a göre e, bir çeviri grubunun şefinin adıdır veya çeviri, çeviri akademisidir. Belli bir kişi değildir. Sonuç olarak diyor hazırlayanlar, adı Beş Balıklı Şinkoşeli olarak geçtiği için Beş Balık Yazlık Sarayı'nın olduğu yer. <laughs> Uygur kabul ediyoruz diyor. Çünkü orada beş balıklık, beş balık şehrinden. Dolayısıyla eski Uygurca çalışmalar için çok çok önemli. Zengin bir metin, ince işlenmiş, severek okuyacağım elbette. Ama önce metin okurken bir taraftan da sözlük, sözlüğünü okuyacağım. Kısaca e, kitabımızı böyle tanıtabilirim. Ama vakit olursa dört yüz sayfa parça parça ilgisi olanla burada okuyabiliriz. E, hocalarımızı, rahmetli hocalarımızı da e, anarak e, hocalarımıza teşekkür ederiz. İyi akşamlar.